Gök rayiha kokar, zikreder sular. Fecir delallenir sabah namazı. Zikir, şükür, fikir, cezbe huşular. Vakit hilallenir sabah namazı. Aşığın aşkıdır fecirde hüzün. Selatinler, ah, saflar tek dizin. Maziyle ağlaşın, gidin bir gezin. Mısra celallenir sabah namazı. Ulu Cami Fatih, ah Eyüp Sultan. Cıvıl cıvıl kuşlar efsunlu mekan. Semavat bahçesi ravza-i rıdvan. Ayyıldız allanır sabah namazı. Davete icabet gelmez nisaba. Yarın maktubudur okunan sabah. Koş İsra sofrası taltif ashaba. Huşuyla ballanır sabah namazı. Ruha sürur verir, kalplere huzur. Alınlar secdeden miraca yürür. Toplanır melekler, hazır bulunur. Gönüller güllenir sabah namazı. Kalp ehli markatta aşkın vaazı. Suskun güzellikler ruhumda sızı. Lütfuyla Allah'ım affeyle bizi. Avuçlar dinlenir sabah namazı. Şuur mevsimidir aklet vakti az. Hu hu sesleriyle eserken poyraz. Vuslat hasretiyle ağlaşsak biraz. Seher bilallenir sabah namazı. Seher bilallenir sabah namazı.